Burada ben hemen hemen 7. 8. senemdir. Elazığ yöresel ürünü olarak bizim badem şekerimiz mevcut. Badem şekerimizde sadece su ve şeker ve badem var. Beyaz inci diye, Elazığ'da da beyaz inci diye geçerlidir. Bunda sadece katkı maddesi hiçbir şey yok. Su, şeker ve badem var. Başka hiçbir şey yok. Kendi imalatımız. Biz her şeyi burada kendimiz imalatını yapıp halka satışımızı sunuyoruz. Şanlıurfalılar hemen hemen hani beni daha artık kendilerinden görmüşler. Hani Urfa fuara, 15. fuara geldiler mi? Direkt dedikleri bizim çocuğun yanına gidelim. Badem şekercinin yanına gidelim. Hepsine çık çıktın gelin demedim. <laughs> Başka bir şey yok. Ya aramızda nasıl size söyleyeyim? Onlarda örneğin gıda boyası, yani nasıl diyoruz biz buna? Mavisidir, tarçınlısıdır var. Bizde sadece su, şeker, sade olan. Şekerin kendi rengi var. Ondan kaynaklan. Onlar meşhur etmeyi çok iyi bildiler. Biz daha meşhur edemedik. Ondan kaynaklanan şey o.